Kalacak.
Teşekkür ederim. Arkadaşlarım kısaca son cümlelerimi söyleyeyim. Ben 68 yaşına gireceğim Ocak 1'de. Ve hayatta öğrendiğim 3 şey daha oldu. Bunlardan bir tanesi aile oldu. İkincisi bir dakikanın çok önemli olduğu. Ve ben orada inanın halüsinasyon yürürken hep dedim Allah'ım ne olur bir yaşamadım şu bir dakika var. Onu bana müsaade. Müsaade. Yani lütfen yaşadığınız her dakikanın kıymetini bilin. Ve Allah insana buralarda tedavi olacak kadar bir ekonomi versin. Bunun dışında hayatta her şey yalan. Teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum. Sağ olun. Sağ olun. Çok
Sağ olun.
Hoca benim arabam burada.